Uçağımız geliyor. Kendimi patlatmam değil mi? Kendimi patlatmam diye düşünüyorum. Hop.
Selamun aleyküm.
Kardeşim selamun aleyküm. Kartallar yalnız uçar. Hop. İkili bir daha. Hop.
Hay ananın.
Olay varsa ben de buradayım.
Selamun aleyküm.
Yap kendini helikopter. Papa. Ne oluyor oğlum? E, aman oğlum. Aa! Ne yapıyorsun lan? Böyle bir maç daha önce de oynadım değildim. Öleceğiz, öleceğiz. Buraya roket atarsa ikimiz öleceğiz. Sen kaç, kurtar kendini. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan! <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında var ki yepyeni bir mayosla psikolojik bir PUBG Mobile videosuyla bir roket atar mutluluklar dileriz videosuyla herkese selam veriyorum buradan. Hemencecik kardeşim roketle başlamak istiyorum videoma. Roket lazım bana. Bana roketle bak. Roket var mı roket? Aa, vuramadım adamı.
Nasıl ölmedi lan o?
Atladım aşağı, bekle. Zaten seni roketle halletmek istiyordum kardeşim. Bekle bir. Şuradan bir can alayım mı? Şu canı basayım mı? Gerek var mı? Yok. Yok yok. Ya olacak ya olacak kardeşim. Şurada adam.
Ya hak!
Tamam. Diğeri nerede? Öldüm diye bıraktım ama ölmedim. Diğeri de şurada mı? Nerede diğeri? Neredesin? Gözlerime çizdim seni.
Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak.
Oğlum senin adamın nerede? Arabası. <laughs> Bunun bir de adamı vardı. Bir dakika arkadaşlar.
Meseler bari.
E gel gel beraber sanki öleceğim bundan. Geliyor bir de içime giriyor. Manyağa bak, psikopat mıdır nedir?
Lan manyak!
Adamı nerede lan bunun? Hop!
Selamun aleyküm.
Kardeşim selamun aleyküm. Kartallar yalnız uçar. Hop! İkili bir daha. Bir daha ikili gittiler. Bayılırım. Bayılırım vallahi. Yani taarruz taarruza kendiniz. Aha. Buraya gancık mı buldun? Oğlum siz ne yapmışsınız? Böyle bir loot var bu oyunda. Alo bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Ne oluyor? Ne var burada başka almadım? Bak bir de arkada canımı sıkıyor. Geri birileri birilerini sıkıyor. Kim lan o sıkan? Nerede o sıkan?
Kim o? Nerede o?
Gel buraya. Bir dakika, alanda mıyız? Bekle, alandayız. Adam içine girdi şunun. Galiba bunun arkadaşı olması lazım arkadaşlar. Bekle, bunu da bombayla. Hop. Bebeğim benim be. Çok iyiyiz lan gene.
Mükemmel, mükemmel.
Gerçekten şimdiden o güzel beğenicikleri atan herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Bebek gibi başlangıçta tekrar dediğim gibi roket atar moduyla sizlerin karşısındayım. Şu cihazı biliyorsunuz zaten artık bu tarz cihaz. Böyle etrafımızı gösteriyordu. Bak şurada bir helikopter olduğunu gösteriyor. Haritada zaten görebiliyorsunuz. Şurada bir helikoptercimiz var. Helikopterci alacak. Etraftaki olan arabaları da tarıyor zaten. Yani yeni roket modunu artık herkes girip şu an tatlı bir şekilde oynayabiliyor. Runic de var. Bunu biliyorum. Ben Runic'ciyim. Ama ağır roket atar modunu gerçekten çok severim. Çünkü sürekli bir şekilde fightlar, sürekli bir şekilde olaycıklar çıkıyor. O yüzden ben çok fazla silah modu seviyorum. Ama bana şuradan bir, bir tane M dört falan lazım. Ya şeyi beklemeyeceğim galiba. Flare Gun'cığı beklemeyelim ya. Buradan Prison'a gitmek istiyorum. Prison'da kesin olay var. Bence biz ne yapalım bilirsiniz. Gidelim helikopterden geri gelirik. Anladın?
Anladım abi.
Bence en iyisi öyle olur. Onun ne oluyor? Ne oluyor?
Orada adam var. Arkadaşlar ne oldu? Az önce adam ağzıma var ya. Yani tövbe estağfurullah bismillahirrahmanirrahim. Nerede lan bu?
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Okey.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Nasıl yani? Dediğimiz bir yanideyiz kardeşim. Neyse. Player Gancık da geldi. Güzel beğeniciklerinize diğer takımlara bombalamaya devam ki. Lan helikopter sürmeyi unutmuşuz ya. Kardeşim. Yap kendine helikopter. Papa. Genellikle adamların takım arkadaşları önce böyle yerlere gelip kaldırıyorlar değil mi? Şu prison'ın orada kesin olay dönüyordur ya. Aha. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Bir dakika. Ben bunu indireyim. Daha kullanacağım kardeşim seni. Olay varsa ben de buradayım. Geldik geldik, hiç sıkıntı yok. Eee? Alo.
Five minutes later.
Bak helikoptere vurma.
Selamun aleyküm.
Helikoptere vurma, aynen aynen. Aynen. A U K altı X. Vallahi sıkıntı çıkacak, ben size söyleyeyim. Şu şeye gideceğim. Şu şu şu. İleriye gideceğim ben. Bak bunlar iyi. Bunlar yeni yeni arkadaşlar. Bunlar yeni olduğu için size göstermek istiyorum bunları. Go go go. Aha. Gelmişler, öldürmüşler beni. İn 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 in. Ölüyordum, Allah belasını vermesin. Bir dakika kardeşim. Ne? Tamam. Aa Sude. Napan. Napan. Onun arkadaşı gitsin bir. Ya öyle bir oynuyor ki sanki kaldıramıyorlar. Manyak. Nasıl yemiyorlar? Ne yapıyorsun lan? Manyak mısın göt ver? Ağzımdaki küfürün de adamın olmasına gerçekten fazla üzüldüm ha. Vallahi göt veren yenik mi olur? Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey olacak, bir şey olacak, bekle. Hop! Seni de bir çıkartalım lobiye. Ben size sokarım. Anlamadığım bir şekilde abim benim isteyemiyorsunuz, sıkıntı çıkacak ha. Ne oldu kardeşim? Ay bebek gibi loot geldi ha. Bebek gibi loot geldi. Lan veren. Ne yapıyorsun? Duyuyorsan beni sağ sol yap. Arkadaşın gelecek.
Kafam almıyor vedanı.
Göt yoluna gitti. Bunun içine ne çıkıyordu? Hemen o. Aha bir dakika, bu kıyafet iyi. Şu güzel. Kafalarından roket attığımız olması lazım. M iki yüz kırk dokuz almamıza gerek yok. Bir de burada ne var? Bir daha var bundan. Bu lazer güdümlü adamı takip eden bir olay. Bir bu var. Uçak roketliyoruz. Bir de diğeri var. Ama bu en iyi helikopter değil mi şu an? Ay, bu diğer helikopterin daha iyi. Güzel. Şu adamın gidip chat tepesine koyup oradan halledeceğim işimi ya. Kardeşim ben bu helikopteri daha yeni aldım. Aşağı düşmemem lazım bu arada. Neredesiniz? E tepenize indim lan. Ananı avradını. Red zone mu attı manyak?
Manyak mısınız oğlum siz? Dur bir dakika. Bir smoke satalım. Adamlar çatıya redstone at. E buradan yukarı çıkamıyor. Bak olay çıkar. Kardeşim al şunu. Dumbaz. Vallahi kardeşim herkes sıkıntılı ha burada. Bunun altında bayağı büyük olaylar var. Bir saniye arkadaşlar, dönüyoruz. Tamam bu da gitti. Farid. Farid. Ne yapalım be Farid? E diğeri nerede? Bir adam daha var galiba burada. Of. Narrik. Kendinize iyi bakın. Bunların hepsi takım arkadaşıymış bu arada. Yani adamlar güzel aslında. Üç bir yanıma alıp öyle oynamaya çalıştılar da olmaz kardeşim. Bir dakika lan. Oğlum bu helikopter çok işlevli. Bir dakika. Patlayacak helikopter. Helikoptere kim sıkar? Oğlum yapmayın etmeyin. Abi helikoptere sıktılar. He, orada herkes kafayı yemiş. Ne oluyor ya? Harbiden nasıl bir oyun oynuyoruz biz? Roketin gelişini gördüm. Roketi havada vurabiliyor muyduk onu deneyeceğim. Tamam. Seni geç. Atın bana roket. Siz miydiniz benim roket? Bak bana roket atın. O roketi atsınlar, ben merak ediyorum. Bir tane videoda izlemiştik hatırlıyorsanız en iyi vuruşlarda. Şey oluyordu. Adam bize roket atıyordu. Ee, bizim adamımız o roketi havada vuruyordu. Bakalım onu bir denemek istiyorum ben şu an. At. Sana roket at dedim. Ama sen illa bu mutluluğu parayla satacaksın bize değil mi? Parayla mı lan bu mutluluk? Ha? Gel gel gel. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. E. E. Onun o. Oh! Oh. Çok tırstım, çok korktum. Bir dakika. Hemen geliyor uçak. Uçağımız geliyor. Kendimi patlatmam değil mi? Kendimi patlatmam diye düşünüyorum. Roketle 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 öleceğiz yoksa. O benim.
Firing sounds detected.
Kardeşim. Ne oldu lan? E, görüntü gitti. Bir dakika.
Firing sounds detected.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Alo. Allah beni yaksın, hiçbir şey anlamadım. Ben onu atarım, o bana atar, ben onu atarım, o bana atar oldu yoksa uçaklar havada mı çarpmış? Bir şeyler oldu arkadaş. Tamam. Smoke attı. Demek ki orada loot var.
Bir dakika bana baksana bir daha. Bu can reel mi? Bu can reel mi? Ne oluyor? Abi çok sıkıntı bunlar çok. Red zone atıyorlar. Bak bak bak. Bu akıllı takıma denk geldik ha. Yeter. Vallahi yeter. Mükemmel. En iyi oynayanlara denk geldik var ya. Nefes nefese olan bir maç. Harbiden. Yemin ediyorum size ağır roket atar modunun bu kadar, ya tamam zevkli bir moddu da bu kadar değildi. Benim gözümde bu kadar değildi. Bu kadar olay dönmüyordu. Adamlar baya baya dişi çıktı herkes ya. Yani dişi çıkmasa bile neyi nasıl yapacaklarını falan çok iyi biliyorlar. Çok güzel bir olay ve çok da güzel bir olay cidden. Ama herkeste bir A V M'de. Ya şu olay sıkıntı olmuş ama bak. Ben onu size söyleyeyim. Bu kadar A V M olmaması lazım bu oyunda. Benim burada helikopterim var zaten. Ben o helikopteri alıp gideceğim. Şu sağda da bir tane yer vardı. Orayı kaldırmışlar. Kendi helikopterimi alıp gidebilirsem gideceğim. Öyle yapalım. Gerçekten mükemmel ötesi geçiyor. Hızlıca geriye kalan son yedi adamcığımızı bulalım. Onları da artık lobiye yollayalım diyorum. Ve halen daha bu güzel maçı beğenmediyseniz o beğenicikler gelirse sevinirim. Hızlıca diğer takıma geçelim. Let's go. Oğlum bu hangi helikopter? Bir dakika. Bu hangi helikopter? Ha bu sağlam. Ha, bunlar yeni helikopterle gelmişler. Tamam. Ben bu arada şuraya geçip yaptık mı? Ben yaparım onu. Yaptım yaptım yaptım. Geldi o. Geldi o hareket geldi. Bu sıkıntı ama. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan! <laughs> Bir dakika. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Kardeşim sen gelsene. Adam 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 inmiş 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 inmiş. O nasıl indi? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor? Öleceğim, öldüm. Büyük ihtimalle bunu basamadan öldüm. Bir dakika. Yerde sürükleniyor galiba. Bir dakika dur. Ne oluyor? Ben şöyle bir el bombalarını atıyorum abi oraya. Ayaklı redstone geliyor. Havada helikopterle birbirimize çakıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani vuruyoruz. Burada bir adam da olma şansı var mı? Yoksa o helikopterin içinde baygın yatıyor mu? Merak konusu. Merak konusu. Harbiden merak ettim. Kit varsa kit alırım. Kit varsa kit alırım abi. Böyle bir maç daha önce de oynadım değildim. P U B G Mobile'de ilk olan bir olay. Bu helikopter gider mi?
Kullan bunu. Bir daha kullansın. Yanıyor çünkü. Bir tane medkit basalım, öyle gidelim bence alana. Yok aslında gideriz. Ama bir tane medkit basalım abi biz. Ne olur ne olmaz. Çok değişik bir maç. Çok. Yani on numara beş yıldız ama. Arkadaşlar son takımı tahmin etmek çok da zor değil. Çok da zor değil. Yüksek ihtimal Toki ya da School olması lazım. Buralarda, buralardalar. Şuraya bir yere park ediyorum ya. Şuraya park edelim. Şu adam mı? Şu. Ben anlamıyorum nasıl bir olay dönüyor ya. Bak. Bak o pencereden bana bak. Fazla mermim yok. Bu adam üstümde galiba. Halen daha üstümde. Duyuyor musun lan beni? Arda. Ne yapıyorlar? Lan Arda. E, ama ben vurmak istemiyorum bak, vuracağım. Bir tanesi zıplıyor diye. Tamam ya, ben hepinizde az mermim var. Ha, şimdi anladım. Okey okey okey. Tamam, bu onlardan değil. Tamam sen gittin bu arada. Bana sıktı. Harbiden bana sıktı bu arada. Öleceğiz, öleceğiz. Buraya roket atarsa ikimiz öleceğiz. Sen kaç, kurtar kendini. Sola kaç. Buraya roket atarsa gittik. Mal. Harbi mal. Harbi mal. Vallahi mal. Başka bir şey söylemiyorum ya. Lan ben seni bunlardan zannediyorum, bunlardan. Seni şunlardan zannediyorum. Sen tek misin? Duyuyor musun beni? Alo. Duyuyorsan zıpla. Duyuyorsan zıpla. Aga be, çocuk çocuk da anlamadım ki. Gerçekten keyifli. on numara beş yıldız maçtı ya. Bak nadir söylerim bunu, nadir. Kardeşim beni duyuyorsan yere yatsana bir. Beni duyuyorsan eğer yere yat. Yok yok, duymuyor. Yani nasıl anlaşacağız?
U A U U E I.
Böyle anlaşalım. <laughs> Al al. Patlat. Patlat patlat. Patlat. Aa, çıldıracağım. Vay aga be. Tamam. Tamam. Şöyle yapıyoruz o zaman. Şöyle yapıyoruz, bekle. Tamam, bununla yapıyoruz o zaman. Kendine iyi bak bro.
Kime düşerse. Vallahi Nusret'i. Yemin ediyorum Nusret'i. <laughs> Gerçekten on numara beş yıldızlı bir video. Ben bayağı eğlendim. Bayağı keyif aldım. Yani cidden bu çocuğa da çok selam olsun. Saygılarım, sevgilerim de. Ciddi anlamda oynarım ya. Ağır roket atar modunu isterseniz vallahi oynayabilirim ama bunu tabii ki benim daha da ağırlık yaptığım bir yer olacak. Bilgi dahilinizde olsun. yirmi ikilik iki bin sekiz yüz hasarlık bir oyunla sizlere veda ediyorum. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve halen de abone değilseniz abone olup zilleri açarak her video yükleminde anında bildirimler alabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde kanala muhteşem videolar yükledik. Onları ekranda göreceksiniz. İzlemediyseniz o videolara da bir göz atın derim. O videoları da bir izleyin derim. Gerçekten keyifli keyifli bir sürü hem vlog gerçek hayatta hem de P U B G ile alakalı çok güzel videolarımız oldu. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.